Selamlar, yeni bir günden herkese selam olsun arkadaşlar. Bugün cumartesi. Alişim Caner'i okula gönderdi. Tost yapmış, kendine de yapmış, Caner'e de yapmış. O yüzden hemen böyle acele etmeyeceğim kahvaltı için. Önce şurayı falan bir kaldıracağım. Cansucuğum da uyuyor. Ben de dün akşam kek yapmıştım şöyle yeni kalıbımda. Yeni aldım bu kalıbı. Çok memnunum. Hiç yapıştırma falan olmuyor arkadaşlar. Gerçekten süper bir ürün. Bunda da makarna yoğurtlusu yapmıştık. <laughs> Caner'cim okuldan gelince böyle anne makarna salatası yapar mısın, yoğurtlusu yapar mısın demişti. Hemen haşlamıştık. Hatta şey dedim ona, oğlum suyu koydum sen makarnasını ekle demiştim. Bütün bir paketi ekleyince kocaman bir salata çıktı ortaya. İçinin garnitürünü falan da ekleyince. Evde şey yaptım, garnitürü falan da böyle. Bezelyeyi, patatesi, havucu evde haşladım. O yüzden daha da bir arttı böyle. Bir kavanoz olmadı yani, hazır konserveler gibi olmadı. Kek yaptım. Makarna yoğurtlusu yaptım. Bir de şey yaptım. Fırında patates püresi yaptım arkadaşlar. Şöyle kaşarlı falan. Akşam yemeğini öyle hallettik. Yani şu borcama koydum onu da. Bu borcamda pişirdim. Çok fazla yapmadım. Her gün ne yemeği yapacağız, ne yemeği yapacağız derken böyle bunalıyor insan. O yüzden değişiklik olsun dedim. Böyle misafircilik oynadık gibi oldu. Şimdi hemen şuraları bir halledeyim ben. Sonrasında çayımızı demleyeyim. Yanına da bir şeyler hazırlarım. Kahvaltımızı yaparız hayırlısıyla. Karnımızı doyururuz. Ondan sonra da biraz temizlik işlerine girişiriz diye düşünüyorum. Çünkü Alişim de evde bugün bana yardım eder. Biliyorsunuz kolum birazcık rahatsız. Bayağı bir rahatsız aslında, ağrı yapıyor. Bakalım yavaş yavaş işimi gücümü yapayım. Ne yemeği yapacağıma karar vereyim. Şuraları da bir kaldırayım. Ondan sonra günümüze devam edelim. Bulaşık makinesini yerleştirirken çayımın suyunu da koydum. Bulaşık makinesini de yerleştirdim bu arada arkadaşlar. Tezgahtakini kaldırdım. Sağ olsun Alişim de yardım etti. Beraber makineyi yerleştirdik. Şimdi hemen çayımızı da demlerim. Sonrasında beraber oturur karnımızı doyururuz. Bu arada da ne yapacağımı düşünüyorum tabii. Kahvaltıya ne hazırlasam diye. Şu demlik poşetlerinden atalım. 2 tane yetecek mi birazcık da. <laughs> Ya bu demlik poşeti kilerde duruyordu. Az da kalmıştı. Böyle o kutuyu oradan kaldırmak için bu çayımın üstüne eklemiştim. Şimdi o bitti. Az da geleceği için şey yaptım. Birazcık da toz çaydan koydum. Şimdi kahvaltıya hızlıca bir şeyler hazırlayacağım işte arkadaşlar. Hemen karnımızı doyuralım. Sonrasında günün kalanına devam edelim.
Masamı hazırladım. Hemen şöyle dün akşam yapmış olduğum kekimden de çıkarmak istiyorum masaya. Yoğurtlu da vardı, makarna yoğurtlusu. Onu da götürdüm. Şöyle keselim bir iki dilim. Yenir inşallah. Böyle kahvaltıda çok çeşit olunca yemiyorlar bazen. Ben de şöyle bitsin diye tabii şey yapıyorum. Götürüyorum ne varsa sofraya. Caner'cim de şimdi okuldan geldi. Hemen çaylarımızı koyar. Gideriz. Masamıza oturur kahvaltımızı yaparız. Hafta sonu kahvaltısı ailece olur değil mi arkadaşlar? Hemen kekimizi de alalım gidelim. Çaylarımızı da dolduruyoruz. Kahvaltımız hazır. Hafta sonu kahvaltımız. Caner'cim de okuldan geldi. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Şöyle güzel sıkı bir kahvaltımızı yapalım. Karnımızı doyuralım. Sonrasında evimizin işine gücüne artık yemeğine ekmeğine girişiriz. Bugün de böyle. Allah bereket versin. Arkadaşlar kahvaltı yapıldı. Ondan sonra böyle üst baş değiştirildi. Saç baş böyle topuz yapıldı. Ay kendimi gösteremiyorum. Saç baş topuz yapıldı. Şimdi bir güzel ailece temizliğe girişeceğiz. Hep beraber şöyle evimizi bir temizleyelim, halledelim. Hafta sonu temizliğini aradan çıkaralım. Gerçekten her yer süpürülecek, silinecek, temizlenecek, toz alınacak. Evde 4 kişiyiz. Hani Caner'i çok saymıyorum. Caner çok böyle yardımcı olamayacak ama o da yardım edecek yani bize. Hep beraber evimizi temizleyelim. Sonrasında da çayımızı, kahvemizi içeriz. Yemek işlerine girişiriz artık. Ben hemen şöyle bir ortalığı toparladım. Yatakları falan topladım. Mutfağımızı topladım, temizledim. Hatta göstereyim size şöyle. Buraları hallettim. Hallettim sayılır. Yani yeter, bu kadar yeter. Ortada kaldırılacak bir şey yok. Bir iki ekmek var. Şimdi hemen temizlik bezlerini, kovaları falan filan alacağız. Ondan sonra temizliğe girişeceğiz. Böyle artan şeyleri bir tabağa aldım. Şimdi gelip gidip bunu ağzımıza atarız zaten, yeriz. Bir şu ekmek tahtam kalmış burada. Böyle işte arkadaşlar. Hemen şimdi biz başlayalım. Temizleyelim evimizi. Ondan sonra da Ondan sonra da artık yemeğimize, ekmeğimize girişiriz dediğim gibi. Size de hal hatır sorayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz, neşeniz, mutluluğunuz, huzurunuz yerindedir. Vallahi özledik buralarda olmayı, beraber <laughs> zaman geçirmeyi özledim sizle. İnşallah yetiştirebilirim, yapabilirim. Geldim tekrardan sahalara döndüm ama gerçekten hani evin işi gücü bitmiyor arkadaşlar. Pandemi ev hanımlarının yükünü 2 katına, 3 katına, hatta 10 katına çıkardı. Mutfaktan çıkamaz bir hale döndük. Eskiden ne yapıyorduk? Gidecek olanı gönderiyorduk. Hemen evimizin işini gücünü hallediyorduk. Misafirliğimize gideceksek gidiyorduk. Misafir ağırlayacaksak ağırlıyorduk. Yani bu süreç çok çok zorlamaya başladı artık bizi. Her gün aşçı gibi mutfaktan çıkamaz olduk. Temizlikçi gibi evin işini bitiremez olduk. Karşılığı da beden yorgunluğu, ruh yorgunluğu. Yani artık kaldıramayacak duruma geldik gibi geliyor bana ama Rabbim sağlık versin. Rabbim kimsenin hani ocağına ateş düşürmesin. Bugünlerde gelecek geçecek. Çekirdek ailemizle sağlıklı, sıhhatli bir şekilde evimizde yaşamak da çok büyük bir lüks aslına bakarsanız. Hani insanoğlu şikayet edecek her şeyi bulabiliyor yani böyle nasıl diyeyim? Neyi yaşıyorsak o anın olumsuzluklarını şikayet edebiliyoruz yani, öyle söyleyeyim. Hadi biz şimdi başlayalım. Ben bütün temizlik malzemelerini, bakın <laughs> elim belimde temizlik malzemelerini falan herkesin eline bir şeyleri vereceğim. Şu evi bir temizleyelim, halledelim bakalım. İş paylaşımı yapıldı arkadaşlar. Cansucuğum süpürüyor, Ali Beyciğim silecek. Ben de banyoya girişeceğim. Sonrasında da toz alma da benim işim. Caner'i de artık böyle bir şeylere sokacağız. Bakalım ne yapabilecek bilmiyorum ama Cansucuğum şey diyor, kedi kumunu temizlesin o da diyor. Şimdi iş paylaşımı, iş bölüşümü yaptık arkadaşlar. Herkes işin ucundan tuttu. Aslında benim amacım camların hani silinmesiydi. Arka odalarımın camları bayağı bir kötü. Ben hani orayı çok silemiyorum. Hani böyle o camı silerken korkuyorum. Bilmiyorum, böyle etraftan hani düşsem beni göremeyeceklermiş gibi geliyor. Korkuyorum oraya çıkmaya açıkçası. O yüzden Ali Bey'e sildiriyorum orayı. Ama buraları silebiliyorum yani silebiliyordum sağlıklı olduğum günlerde. Şimdi iş paylaşımını yaptık. Herkes işini yapsın. Ben de gideyim. Banyomuzu bir güzel temizleyeyim. Sonrasında hemen onların arkasından toz alma işine girişeceğim. Bakalım camlar yetişmeyecek gibi. Camları da belki yarın sileriz. Alişim evde nasıl olsa çok şükür. Böyle işte, sonrasında da yemek işi var. Ben hemen daha fazla oyalanmadan gideyim, işime koyulayım.
Son sürat temizlik devam ediyor arkadaşlar. Ali Beyciğim süpürgenin ucunu değiştiriyor. Cansucuğum diğer uçla devam edecek. <laughs> Evimiz böyle. Yatak odası tarafında. Halı malı geldi buralara işte. Böyle koltuklar moltuklar kaydı ama güzel temizlik oluyor. Vallahi bu ekip hep ben de böyle temizlik yapsa hem benim işim kolaylaşır hem de evimiz daha temiz olur aslında. Her şeye yetişiriz ama bakalım. Bazen de insan diyor ki yani ben sağlıklı olayım da kimseye muhtaç olmayayım, yaparım işimi gücümü diyor vallahi. Bir taraftan da öyle düşünüyorum çünkü sürekli böyle bir müdahale etme gereği hissediyor insan sanki. Sürekli böyle hani öyle yap böyle yap falan filan. Neyse ben de gideyim kalan banyomun temizliğine devam edeyim. Temizlik işini bitirdik sayılır arkadaşlar. Hep bir elden yapılınca mis gibi oldu. Kızım süpürdü, eşim sildi, işte Ali sildi. Ben de şimdi onlara Nescafe ve kek partisi vereceğim. <laughs> Aslında karnımız acıktı ama markete gideceğiz Aliş'le beraber. Şöyle güzel bir tavuk haşlama yapasım var. Ama öncesinde dedim kahvemizi içelim, ondan sonra çıkalım. Çünkü açız. Şimdi markete gidip geleceğiz falan, oyalanacağız tekrardan. O yüzden şöyle kek yiyelim istedim. Şöyle birer dilim de olsa, belki iki dilim. <laughs> Keki bitirmenin yolu arkadaşlar. Şöyle azıcık kesmem lazım. Şuradan bıçağımı alayım. Sadece salonun tozu kaldı arkadaşlar. Mobilyanın tozu kaldı. Konsolun, masanın ve televizyonun. Ondan sonra da başka da bir işim kalmamış oluyor. Balkonun kilimini sereceğim. Yıkamıştık. Balkonumuz da bir düzene girsin. Kekler tamam. Suyumuz da ısındı, kaynadı. Şöyle hemen dökelim. Sizde ne var ne yok arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat? Mutlu musunuz? Huzurlu musunuz? <laughs> Dört duvar arasında oturmaktan. Haberlerde sürekli Samsun'u dinliyoruz. Sürekli. Samsun'da vakalar çok çok fazla. Geçen de eşimin arkadaşı da, iş arkadaşı da korona oldu. Pozitif çıktı. Sonrasında eşim de tahlil verdi, işte test verdi. Çok şükür Allah'a negatif çıktı ama insan korkuyor yani. Hani ikinci kez geçirenler daha ağır, bir daha ağır geçiriyor dediler. Bir geçen de eczaneye gittim işte ilaç almaya kolum için. Oradaki işte tanıdık Sinan abi var, eczacı arkadaşımız. Ona söyledim işte eski binadan komşumuzun oğlu. Hani ikinci geçirenler daha ağır geçiriyormuş Sinan abi, bilmiyorum falan filan deyince tam tersi dedi, daha hafif geçiriliyor dedi. Ona güveniyorum birazcık işte. Bakalım. Şimdi ben şu kahvelerimizi doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra afiyetle bir içelim bakalım. Hah, döktüm hep.
Kahvemizi, kekimizi tükettik. Markete geldik arkadaşlar Aliş'le beraber. Şimdi market alışverişi yapacağız. Sonrasında eve gidip işlerimize devam edeceğiz. Şöyle bir dolanıyoruz işte, bakalım. Şu tabaklar hoşuma gidiyordu benim ne zamandır. Şunlardan küçükleri de gelmiş. Bunları da bir değerlendirmek lazım. Hızlıca malzememizi alıp hemen yemeğe girişmem lazım. Saat geç oldu çünkü. Pişmesi etmesi de var. Daha da acıkacağız. Ama şunlar güzelmiş. Bir bakayım ben Aliş ne yaptı. Gideyim yanına. Hızlıca alacaklarımızı alalım. Evimize dönelim. Ne yaptın Gucacığım?
Yeter.
Kaç?
7 yeter.
Yeter yeter.
5 yeter.
<laughs> Sayılı alıyoruz. <laughs> Tavuk haşlama yapacağım.
Abi gitmesin abi.
Hı?
Hangi tavuk?
İri olmasın, iri olmasın ayı.
İyi mi?
Düdüklüde haşlamayacağım ya, tencerede daha kısa sürede pişer. Bunu alacağız. Milföy baktım ama nimetim ne kadarmış? Aa, göremiyorum. Milföy hamuru 6.95. Alalım mı kocacığım?
Hı?
Milföy.
Hadi ne yapacaksın?
Börek yapmaya.
Dondurucuda vardı sanki, var mıydı?
Az var işte, 2 tane falan var. Bir bakalım. Arkadaşlar biz eve geldik ve şu an bakıyoruz bakıyoruz burası mı 150 lira tuttu diyoruz. Bakıyoruz bakıyoruz burası mı 150 lira tuttu diyoruz. Peynir, sadece peynir 35 lira diyor işte. Evet, neler aldık? 2 paket boncuk makarna aldık. Cansucuğum bunu sokak hayvanlarını beslemek için haşlıyor. Nereden geliyorlar Cansucuğum? Dernekten geliyorlar. Böyle evde haşlanmış makarnaları bulyonla beraber haşlıyoruz. Topluyorlar, sokak hayvanlarına dağıtıyorlar. 2 tane onlar için boncuk makarna aldık şöyle. Patates aldık. Ben şöyle krema aldım. Limon aldık. Beyaz peynir aldık kahvaltılık. Şöyle çikolata aldık.
Kırmızı lahana aldık. Havuç, tahin pekmez aldık. Şöyle. Mısır gevreği aldım. Cansucuğum hemen ağzını açtı. <laughs> Paketi açtı. Yemeye başladı bile. Bir de şöyle tavuk aldık arkadaşlar. Hemen şimdi bundan patatesli, havuçlu güzel bir haşlama yapacağım. Defne yaprağı aradım ama bulamadım. Şimdi hemen yemeğime geçiyorum. Ocak başına geçtim arkadaşlar. Hazırlıklarımı yaptım. Tavuk haşlama yapacağım dediğim gibi. Hemen şöyle malzemelerimi hazırladım. Patatesimi doğradım. Havucumu, soğanımı, unumu getirdim. Tavuğumun da şu şurasındaki o böyle sarı kalın olan deriyi de aldım. Suyumu da ocağa koydum. Yağımı da tencereme koydum. Hadi başlayalım. Güzel bir tavuk haşlama yapalım. Tencere değişikliği yaptım arkadaşlar. Çünkü böyle şu tenceredeydi. Birazcık küçük geldi. O yüzden değiştirdim. Şöyle tavuk daha hızlı hızlı şöyle kaynaya kaynaya pişsin diye. <laughs> Ocağa da batırdık tabii. Şimdi bunda da şey yapacağım. Makarna haşladım. Salçalı makarna yapacağım. Ondan sonra akşam yemeğimiz hazır olmuş olacak. Yemeklerimi böyle bölmeye başladım arkadaşlar. Hemen şey yapacağım. Üzerine dereotunu da ekledim. Şimdi hemen makarnamızı falan da ortaya koyabileceğimiz bir sunum kasesine alalım. Hemen masamıza gidelim. Afiyetle soğutmadan tavuklarımızı, akşam yemeğimizi yiyelim inşallah. Çok şükür yemeğimizi yedik. Sıra çaya geldi arkadaşlar. Bayağı da bir gecikti saat. Hemen şöyle negro bisküvi çıkardım. Kekimiz de vardı ama bu sefer böyle kakaolu bir bisküvi olsun istedim. Çayımızı da içelim. Sonrasında Allah kabul etsin, ibadetlerimizi yapmaya gideriz inşallah. Kandilimiz de mübarek olsun. Rabbimin affettiği kulları arasına girelim inşallah arkadaşlar. Böyle vedalaşmak istedim. Artık bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize. Hoşçakalın arkadaşlar.